Efendim?
İyi akşamlar hanım abla, yenge.
İyi akşamlar.
Orhan Bey acaba orada mı?
Evet.
Tamam, Orhan Bey'i bir alabilir miyim acaba?
Tamam. Bir saniye, bir saniye.
Efendim?
İyi akşamlar Orhan Bey, nasılsınız? Alo.
Sen? Evet, buyur.
Merhabalar. Az evvel Nuri, oğlunuz değil mi? Oğlunuz Nuri.
Evet.
Heh, amcacığım, beyefendi şöyle bir sıkıntımız var. Az evvel iPhone 6 telefon aldı ve kredi kartıyla çekti. Garanti kartıydı. Kredi kartı
Ne yaptı, ne yaptı, ne yaptı?
2000 Şey beyefendi 2700 liralık iPhone 6 aldı ve tek çekimde aldı.
Anlayamadım, ne yaptı?
Yani şu anda 17 yaşını doldurmamış. Hani bu Nuri arkadaşımız, hani oğlunuz. Hani böyle bir sıkıntı var 2700 ama çektik şu an.
Dur ya bir dakika dur bakayım ya, dur bekle orada ya. Şu baksana o kart durmuyor mu yerinde ya?
Hangi kart? Kredi kartı?
Evet evet, bir bak bakayım ya.
Bir dakika bakayım ben de.
Ne diyor ya bu, biri açtı 2700 liralık. iPhone mudur, iPhone mudur, Tayfun mudur ne almış ya?
Şey, kartınız orada değil beyefendi. Hani kartınızı az evvel çektim ben hani 2700
Yok yerinde.
Yok mu yerinde?
dedim.
Yok yerinde. Böyle mi oldu acaba?
Öyle söylüyor, nasıl yaptın sen anlamadım ya bunu nasıl işledin ya?
Şey beyefendi, beyefendi bir hani sakin olalım.
Sen 17 yaşındaki çocuğa nasıl lan kartını alırsın edersin bilmem ne yaparsın?
Beyefendi 17 yaşında hani liseyi bitirmiş, hani geldi bana dedi ki abi dedi ben dedi babamın kartını aldım dedi ama dedi söylemezsem sevinirim dedi. Daha sonra 2700 liralık telefonu tek çekimde çektik. Hani sağ olsun.
Ya sen bir rakamdan haberin var mı ulan? Nasıl 2700 liralık bilmem neyi çektiriyorsun? Ne iş yapıyorsun sen? Kimsin lan?
Telefoncuyum abicim ben. Ben 10 yıldır Bakırköy esnafıyım ve 10 yıldır mağazam var. Şu anda iPhone satıyorum ve oğlunu aldı. Hani şu anda 2700 liralık telefonu aldı tek çekim. Hani hayırlı uğurlu olsun diyelim. Ne diyelim, hayırlı uğurlu olsun.
Ulan manyak mısın sen? Ne hayırlı uğurlu olsun lan? Sapağa bak, hayırlı uğurlu olsun diye 2700 liralık tek çekim çekmişler lan. Bizim kartı da almış.
Şey ama
Nerede lan orada mı yoksa pezevenk?
Yok, Nuri birazdan gelir herhalde eve de şu anda çıktı demin ya. Yarım saat evvel tanıdığım, eski tanıdığım olduğu için Nuri verdim. Çocuğa verdim 3000 liraydı. 300 lira
Ulan çete misiniz ulan siz, oyun yapmışız bilmem ne. Ne diyor lan bu Allahsız kitapsıza bak ya. Allah Allah.
şey beyefendi hani böyle sinirlenmeyin.
Ne beyefendisi lan, ne beyefendi beyefendi, yarasına bak çekmiş 2700 liralık şeyi kaldırmış.
Hani
Beyefendi beyefendi. Bir de tek şeyle bilmem neyle.
Ne oluyor? Ne yapmış?
Çekmiş işte 2700 liralık
Şey yani tamam.
dalyarak oğlun çekmiş 2700 liralık kart.
İşte Orhan Bey, Orhan Bey, Orhan Bey, bir saniye beni dinler misiniz Orhan Beyciğim?
Oğlum vallahi he? Söyle lan söyle.
Şey Orhan Bey, Orhan Bey, 2000 3000 liraydı bu telefon normalde iPhone 6 3000 liraydı. Ama ben dedim ki yani eski tanıdığım, sonuçta ben de Bakırköy esnafıyım. 300 lira dedim indirim yapayım. 2700 liraya ben bunu verdim, hibe ettim sayılır aslında. Hani tek çekim ama
Ulan zaten anasını ağlatmışsın ulan 300 lira, 2700 lira, 3000 lira ne oluyor lan bu ne almış lan?
hani iade
Araba alıyor pezevenk'te 3000 liradan bahsediyorsun. Benim elimdeki lan bir 100 liralık telefon bu gitmiş. Vay pezevenge bak ya.
hani ama telefon Apple, yani Apple garantili.
Vay pezevenk.
Hani iki
Şimdi Efilini de mefilini de siktirtme lan efil mefilne yeni yeni televizyon. Efilmiş önce efil mefil mi vardı ulan şuraya bak ya. Ulan ne biçim teşkilat ulan bunlar böyle rakamlara bak ya. Vay anasını satayım kredi kartını boşaltmış bu ya.
beyefendi ama oğlunuzun
Hiçbir şey de kalmadı.
kapak hediye ettik.
Çekti mi ulan çekti mi?
Çektik, tek çekimle çektik. Ay sonunda gelecek. Kapak hediye ettik yanında, kapak hediye ettik.
Ha, sonunda da artık ey Allah'ım ya Rabbim ya.
Kapak hediye ettik şu anda, kapak.
Ne hediye ettin?
Kapak hediye ettik yanında kapak. Siyah böyle koruma, telefon kırılmaması için.
Kapağı sen bilmem ne sok ulan kapak hediye etmişmiş. Pezevenge bak bir de kapak hediye etmişmiş ya. Nerede lan senin o dükkanın?
Bakırköy'de İstanbul Caddesi'nin İstanbul Caddesi'ndeyiz beyefendi ama bana böyle hakaret içerikli konuşmayın.
Neresinde lan Bakırköy'ün?
Ben sonuçta esnaf.
Lan siktir git. Almışsın 17 yaşında çocuktan şeyi, çektirmişsin kartını.
Ama beyefendi
Dalyarak da gelmiş şuraya bak o da kartı yürütmüş. Ulan oğlum sen niye arkadaşı mıdır ne boktur nasıl ayarladın lan bu çocuğu sen?
ya ama limit varmış beyefendi. Limit varmış kartta. Sağ olsun.
Lan limit oldu da iyi bari hepsini çekeydin de rahatlayaydın sen lan.
Bugün
Şuraya bak ya çektiği rakama bak ya.
bugün de iş yoktu. Beyefendi bugün iş yoktu. Hani güzel oldu. Hani oğlunuzu teşekkür
Ha ananı ağlattım diyorsun iş yoktu diyorsun çekti hep pezevenk sen de orada aç kalmışsın deyüzit. Şuna bak ya.
yani
Oğlum geldim senin o dükkanına belanı siktim senin ha. Senin o manyağı da getireceğim ben.
şey Orhan Bey
O telefonu da sen geri alacaksın. O parayı da ödettiririm sana ben.
şey Orhan Beyciğim şöyle bir şey var.
Bırak alan ne yapacak Orhan Bencim Orhan Bencim de bilmem ne. Şuraya bak ya. O telefonu getireceğim onu sen kartın parasını iade edeceksin.
Orhan Bey normalde ta, yok ben kartı iade edemem çünkü tek çekimle çektik.
Anlamam başka bir şey.
Şu an parayı attı.
Başka türlü alırım senden ben onu. Başka türlü tahsil ederim ben senden.
Fiş am,
Ha, aklını başına al. Sen kimi aradığının farkında değilsin.
ama beyefendi
Dalyarak. O çocuğu saf buldun herhalde sen.
yok beyefendi geldi oğlunuz dedi ki bana abi dedi ben dedi iPhone istiyorum hep dedi böyle kötü telefonlar kullandım ben dedi. Böyle dedi kullanamıyorum dedi. Al, ben de al oğlum dedim o zaman. Kartı verdi Garanti Bankası kartını. 2700'e çektik. Vallahi sağ olsun ya. Açtık bugün iyi oldu.
Ha, Sen o Allah razı olsunu gösteririm ben sana. Sen o parayı hazırla. O telefonu da al. Nerene sokuyorsan sok o parayı hazırla sen. Ha, gelsin o. O telefondan geleceğim senin o dükkanına, onu geri iade alacaksın. Ha.
Ama maalesef hani
Aması maması yok ama değil göte değil. Aması maması yok, tanımam vallahi ya.
fiş kesti.
Manyak mısın lan sen, iş yapacaksın, güç yapacaksın. Başka türlü tahsil ederim senden ha.
Şey ama Orhan Bey bu
Akıllı ol. Alırım aklını senin ha. Öyle çocuğu kandırmış etmiş ya, şuraya bak ya.
ama Orhan Bey
17 yaşında okuyar da manyak pezevenk o da.
ama Orhan Bey şimdi çocuk reşit gibi sayılır.
Ya vallahi vay be.
Bir sene sonra reşit olacak. Telefon olmasın bu?
Ne olmuş?
Yani sonuçta kız arkadaşları falan olacak. Kız arkadaşlar hava atmasın mı bu çocuk? Sonuçta 2700 lira telefonu oldu Orhan Bey. Ne olacak ya 2700? Ne olacak?
Sen yavşak yavşak konuşuyorsun. Kız arkadaşını da bilmem ne de 17 yaşında okulunu okusun pezevenk kız arkadaşı. Kız arkadaşından bahsediyor ya.
Şey tamam Orhan Bey, o zaman şöyle yapalım. Tamam. Sonuçta acınızı anladım ben. Kredi kartı mağdur olmayın diye. O zaman şöyle bir şey yapalım. Fiyat teklifi yapayım ben size. 1500 lira ikinci el olarak alayım o zaman ben bunu 1500 lira. Hani bari zarar etmeyeyim ben de. Sonuçta kullanılmış telefon olacak. 1500 liralık bir şey yapalım o zaman. Olur mu?
Siktir lan, 1500 liraymış. 1500 lira ne? 2700 lira da geri kalanını yutacak mısın lan? Hem de ikinci ele. Onu alacak 1500 liraya ikinci eli mi gagalayacak lan bana?
Ha, ama Orhan Bey sonuçta hani siz de hani nasıl diyeyim, siz de esnafsınızdır eski. Sonuçta esnafların halini bilirsiniz. Hani sonuçta yaşınızı başınıza almış bir adamsınız galiba. Ama Nuri kardeşim benim tanıdığım bir çocuktur. Dedim ki hani 300 lira dedim bir indirim yapayım. Yanında dedim kapağı vereyim dedim. Tablet istedi üstüne. Tablet şimdi vermeyeyim dedim ama tableti diğer ay satmayı düşünüyorum. Yani o karttan gene alı.
Tableti de vereydin de sen. Ananınkini göreydin. Tableti de vereydin de sen bir o eksikti tablet diye. Ben o gelsin o telefonu getiriyorum. Onu alıyorsun, parayı iade ediyorsun. Bana o kullanılmış telefonu da sen nerene sokuyorsan sok. Ha, anladın mı?
Ama Orhan Bey hani bunu kesinlikle kabul edemem ben. Hani nasıl diyeyim ben esnaf
Ya o ister et ister etme ya. Ana ana soslu alırım ben onu senden. Nasıl alırım? Sen o çocuğu 17 yaşındaki çocuğu şey yapacaksın edeceksin de bilmem ne satacaksın.
ama Ama Orhan Bey böyle olmuyor hani sonuçta böyle davalık oluruz, öyle olmayalım Orhan Bey.
Ya olsun ne olursa olsun lan, davalık ne lan? Bizim için dava ne lan?
Ama jelatini açtı jelatini.
Davalık ne?
Jelatinini açtı Orhan Bey. Hani koparttı jelatinini. Hani sonuçta artık
Onu sen açmışsındır lan o çocuğa gagalayacağım diye. Sen jelatinini açtın gagaladın ona. O salak da zaten şey salağı. Kız da yanında mıydı lan?
Ama Nuri
Bir tane manyak bir tane kız varsa da yanında mıydı?
evet evet Nuri'nin yanında kız arkadaşı vardı.
Ha, am salağı işte, am salak işte. O onu da kandırmıştır. O salak ona da mı aldı ne bok yedi? Al işte getirmiş.
Ha, evet öyle bir şey söyledi.
Sen de mis gibi müşteriyi kaptın, kerizi buldun, gagaladın, yüklendin ha.
Tamam şöyle bir şey yapalım. Şöyle bir şey yapalım. Nasıl yapalım? Eviniz sizin üstünüzde mi eviniz?
Şimdi ben senin anana bilmem ne yaparım ha. Evini senin üstüne mi bilmem ne falan. Ne demek ulan evin senin üstüne mi benim üstüme mi? Ey Allah'ım etti.
Eviniz sizin üstüne. İyi misiniz Orhan Bey?
İşte gelince senin ne yapacağım ben biliyorum. Şimdi evin evini yaparsan.
Tamam Orhan Bey, o zaman şöyle yapalım.
Ey Allah'ım yarabbim ya.
Ev karşılığında telefonu iade alayım ben. Evi benim üstüme zimmetleyin. Ev benim olsun, telefon sizin olsun. Nasıl olsun? Olur mu öyle? İpotek.
Sen o zaman ananı da getir de ona da ipotek yaparım ben. Sen getir ananı, anana da ipotek yaparım. Ey Allah'ım ya Rabbim ya. Bela mısın lan sen dalyarak?
Ama Nuri dedi hani Nuri aramayacaktı normalde. Söyleme abi dedi. Söyleme abi dedi. Ben dedim ki hani babana söyleyelim oğlum dedim hani.
O göt yok mu Nuri denilen göt o kızın yanında şey havalara girmiştir. Kartı da eline aldı dalyarak apsala düştü ortaya manyak pezevenk. Senin gibi de simsarın arasına girdi. Oh gagaladın çocuğu gönderdin. Ondan sonra da aç babasına. Hey gerisin geriye al da sen aklın başına gelsin. İpotekmiş. Ben o senin dükkanda ipotek alırım. Sen kimi aradığın farkında mısın lan?
Ama Orhan Beyciğim hani dediğim gibi hani bu o zaman yapacak bir şey yok.
Henüz.
Bu 2700 liralık Şubat ayında ödeyeceksiniz zaten. Bir ay var daha. Daha bir aya kadar siz o parayı biriktirirsiniz Orhan Bey.
Ya tamam sen bir ay sonra ben bugün pazartesi tahsil ederim senden. Sen dur gel. Sen bir aya bırak.
Ama ama
O gelirim o dükkanına, o parayı da alırım. O telefonu da artık al nerene jelatinle mi götüne mi sokuyorsun oraya sok, güzel satıyorsan sat. O parayı alırım ben.
zaten kız arkadaşı çirkin bir şeydi ama hava atmayı seviyor galiba oğlunuz. Havaya atmayı seven bir oğlunuz var. Ha, o yüzden hani
Ha ona da mı baktın? Pezevenk onun kız arkadaşına mı baktın? İyi güzel bir şeydi de bilmem ne çirkin bir şeymiş de. Ay senin esnaflarını ben bilmem ne yapayım. Esnafa bak esnafa. Çirkin bir şeymiş de bilmem neymiş.
yani yok ben sizin adınıza konuştum aslında. Hani sonuç
Ya şuradan bir bardak su ver ya. O amcık ağzının biri açtı, asabım bozdu ya. Bir bardak su ver şuradan ya. Şerefsize bak ya. <clears throat> Ulan oğlum zor tutuyorum küfürün birimin para gideceğim şimdi senin.
İyi misiniz? Yok bir su için, su için bekliyorum tamam su için bir su için bir kendinize gelin.
Size bak ya. Bir lan ne? Bir de şey veriyor kebekliyim mekliyim diye. Senin geldiğin o manyak oğlun apsalak kaptırmış telefonu. Apsalak herif. O da nereden çıktıysa o manyak uyuz it. Bu da hiç sana ver bir bardak su ya. Gül. <coughs> Ey Allah'ım ya Rabbim ya. Katil edecekler ya.
Şey Orhan Bey o soğuk suyu için soğuk suyu için hani soğuk olsun ki hani sonuçta telefon git artık aldık.
Katil edecekler.
Hani
Ha, sen bir bardak su iç de sen o telefonun gerisin geriye al sen bir bardak su iç. Ver şu suyu ya. Talyaran birine rastladık. Satan da manyağın biri.
Dikkat et kendine, yavaş.
<coughs> Çıktı mı lan o oradan?
Orhan Bey, Orhan Bey.
Alo. Ha.
Çıktı gitti yarım saat evvel. Dedi ki yani dedi babama söyleme abi dedi. Ben de tamam dedim.
Götürene niye bana söylüyorsun o zaman sen? Beni sinirlendiriyorsun, babama söyleme demişti çocuk.
Hani ben kendimi sizin yerinize koydum.
Ha, kendini sağlama almadın sen. Şimdi sen de bir kaza oturtacağım. Dur. Dur sen kendini sağlam almadın. Gerçi şey de gelseydi bir ay sonra da gene oturttururdum seni kaza. Mühim değil. Onu tahsil ederim ben senden.
Ama maalesef şu anda vallahi sağ olsun bankaya yattı. Bugünü de kurtardı.
O bankadan 50 lira veyahut da iki tane daha o sayfon mudur, telefon mudur ne o zıkkımdan verirsin sen bana.
iPhone, iPhone.
Ah, iPhone, iPhone mudur? Şey, Allah'ım yarabbim amcık amcık şeyler, isimler iPhone'du, Tayfon'du.
Samsung vardı Samsung.
Hep telefonu ne yetmiyor?
Ha,
Ne var lan?
isterseniz şöyle bir şey yapalım. iPhone'u getirin. Samsung verelim ama para yok.
Ha, olur o zaman.
Para vermeyeceğiz ama.
Nasıl vermeyeceksin lan? Vay ibneye bak, dediği lafa bak, onu getirmiyordu Samsun. Ey Allah'ım yarabbim. Ben uğrarım sana, uğrarım.
Hani ismini beğenmediniz ya.
İşte birazdan gel.
İsmini beğenmediniz.
O birazdan gelir o Nuri Pezevengi de. Ben onu yarın sabah alırım.
Nuri
Ben orada da ol, bir yere kaçma. Bak orada elemanın da varsa o esnafların arasında artık bilmiyorum sana ne yaparım. Senin adın neydi lan?
şey o benim ismim Mehmet. Şey Orhan Bey, şöyle bir şey var.
Mehmet'e, Mehmet'e. Ha, Mehmet.
Nuri'nin eski tanıdığıyım ben. Nuri'nin abisi sayılırım. Ben size şaka yaptım ya. <laughs> Kötü.
Senin ananı eme. Ne şakası lan?
<laughs> Amcacım kusura bakma ama işte Nuri çok ısrar etti.
Lan ne amcası? Göt herif amca diyorsun, şaka yaptım diyorsun lan. Allah'ım ya Rabbim ya.
Hani amca vallahi dedi ki Nuri arar mısın abi dedi.
Yok ulan değil mi? Öyle bir şey yok kartı martı.
Yok
Pezevengin yanında o zaman o kart.
ama güzel telefonlar var elimizde. Elimizde güzel telefonlar var hala yani mevcut.
Anana sat o telefonları sen, anana anana. Anana sat.
Nuri gelecek birazdan.
Yok değil mi öyle bir olay yok değil mi?
Nuri bir şey yapacak mısınız Nuri'ye? Bir şey yapmayın.
O Nuri'nin bilmiyorum. Artık bana bir şey mi yaparım, anasına mı yaparım bilmiyorum. Ey Allah'ım ya Rabbim, akşam vaktiyle ya, akşam vaktiyle nasıl ya?
<laughs> Amcacığım ne yaptın sen ya?
Senin amcanın da senin de. Ha siktir o git ulan git. Git başıma bela olma benim.
Şey, amca ne yapacak?
Ey Allah'ım ya Rabbim ya.
Anasından mı alacaksınız aynısını?
Ulan bu Nur Pezevengi mi bu?
Hırsını anasından mı alacaksınız?
Pezevenk gibi bunu sana yaptırdı.
Aynen Aynen amca dedi ki numarasını vereyim dedi babamın dedi.
Babamdan dalga geçti.
İşlet dedi böyle bayağı dedi. Saftır dedi, kandırırsın dedi.
Senin sülalen sap pezevenk sapmış.
Şey bir de amca hanımdan mı çıkartacaksın hırsını?
He?
Hırsını hanımdan mı çıkartacaksın? <laughs> Yengeden mi?
Ben o senin bir dükkanına gelirim ben. O pezevenk Nuri'yi de alırım yanıma. Doğru senin dükkanına gelirim bakayım. Sen neredeymişsin, nerede yapıyormuşsun. <clears throat> Madem böyle bir kumpas yaptınız, onun bir ceremesini çekeceksin sen.
Ben ne yaptım ama sonuçta ben bir şey yapmadım ama Nuriye de bir şey yapmayın ama. Nuriye bir şey.
Nuri'ye de yaparım, sana da yaparım. Oraya geliyorum ben yarın. Bakayım sen kimmişsin böyle benden tiye geçecek.
Ama benim dükkanım yok ki.
<clears throat> Boyunu posunu bir göreyim bakayım ne kalıptasın sen.
Ama dükkanım yok benim amca. Nasıl olacak?
Bulur bulur o. Nuri denilen deyiz bulur senin yerine. Ha. Hiçbir yere de ayrılma, bir geleyim bir ya sohbet ederiz senden ya. Bakayım kimmişsin sen böyle tiye geçiyorsun benden. Onu da getirdim yanımda. Bakayım kalıbın neymiş senin. Kaç kiloluk bir boksun sen.
Siz nerelisiniz? Nerelisiniz Orhan Bey?
Sana ne ulan nereliysem.
Tamam.
Nereliysin bilmem ne.
Tamam, tamam o zaman. Özele gir.
Delikanlının bol olduğu yerdenim ha.
Özele girmeyeyim tamam.
Hadi.
Teşekkür ederim valla.
Kapat ulan hadi.
Hakkınızı helal edin ama. Hakkınızı helal edin.
Hakkınıza bilmem ne de hadi. Hadi kapat.
Tamam.
Demek.
İyi akşamlar o zaman. Hoşça kalın. <laughs>